Diğer önerge üzerinde Sayın Alim Işık konuşacak. Kütahya Milletvekili, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, altı yüz otuz dokuz sıra sayılı kanun tasarısının yüz otuz dördüncü maddesi üzerinde vermiş olduğumuz önerge hakkında söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Tabii ki bu madde yüz otuz üçüncü maddeyle de bağlantılı olarak tasarıya konmuş ve yüz otuz üçüncü maddede anonim şirketler için getirilen bir değişikliğin limited şirketlere de uygulanmasını amaçlayan bir düzenlemeyi kapsıyor. Bu düzenleme maalesef bu torba yasada defalarca ifade ettiğimiz ve muhalefet partiler olarak katılmadığımız düzenlemelere yenisinin eklendiği bir başka düzenlemedir. Tekrarlamak istiyorum. Özellikle bu torba yasada vatandaşın beklediği birçok soruna çözüm aranırken bunlar görmezden gelinip devlet memurlarının yargı kararlarıyla görevlerine iadesi kararlaştırıldığında bir ay içerisinde görevlerine iade edilmesi gerekirken şimdi iki ay, iki yıla kadar bu sürenin uzatılması gibi son derece hukuka aykırı, anayasaya aykırı bu düzenlemeyi getiriyor. Kaçak inşaatlara, özellikle İstanbul'da iktidar partisine yakın ve yandaş müteahhitlerin devlet malının üzerine koyduğu kaçak inşaatlara af getiriliyor. Maalesef belediyelerin TÜRGEV isimli bir vakfa daha önce arsa bağışlarken şimdi bu yetmiyormuş gibi taşınmaz bağışlayarak yeni usulsüzlüklerin önü açan düzenleme getiriliyor. Özelleştirme nedeniyle milletin malının yendiğine yargı kararıyla karar verilmiş olan uygulamaların üzerinden beş yıl geçmiş olanları sil baştan tekrar vatandaşın hakkının yandaşlara verilmesini öngörüyor. Meraların yağ, yağmalanmasını öngören düzenlemeler içeriyor. Bugün korsan olarak anlaşmalara, uzlaşmalara rağmen bir ilçenin bir mahallesinin alınıp rant amaçlı olarak bir başka ilçeye bağlanması gibi milleti ilgilendirmeyen ama A K P'yi ve maalesef ona yandaş bazı firmaları ilgilendiren düzenleme getiriyor. Şimdi yetmiyor. Soma Kömür işletmeleri A Ş'de meydana gelen iş kazasının sorumluluklarını devletin üzerinden alıp şirket yetkililerinin yetkilendirildiği, dolayısıyla oradaki sorunları kurtarmayı amaçlayan bir düzenleme de oraya has getiriliyor. Bir de bu yetmiyormuş ki bunun limited şirketlere de uygulayacak bir düzenleme getiriliyor. Bunlar gerçekten bu meclise yakışmıyor değerli milletvekilleri. Bu meclis yüce bir meclis, gazi bir meclis, millet adına kanun çıkaran bir meclis ama bunların hepsi unutuluyor. Şimdi bireylere yönelik kanun çıkarıyoruz. Bu, bu meclise yakışmıyor. Bu da bu meclise yakışmayan maddelerden birisi. Gelin yol yakınken bundan dönünüz diyoruz. Bir kez daha bunu size hatırlatma görevimizi yerine getiriyoruz. Ticaretle ilgili Türk Ticaret Kanunu'nda yapılan değişiklikler uzlaşmayla iki bin on bir yılında yapıldı. Üç yıl önce tüm partilerin uzlaşarak hızla geçirdiği bir kanunda şimdi üzerinden üç yıl geçiyor. Yaşanan bir olay üzerine devir ve yetki devrini müdürleri yetkilendiren bir düzenlemeyi getiriyorsunuz. Bununla süslü cümlelerle amaçları ve neyi amaçladığınızı kapatamazsınız. Yarın mutlaka birileri gelip size de bunun hesabını sormak durumunda kalabilir. Bunlarla uğraşma yerine bugün ticaretin kötü gidişinden dolayı sayıları üç yüz bine varmış taahhüdü ihlal suçundan dolayı tazyik hapsiyle evine giremeyen, çoluğunu çocuğunu göremeyen kaçak durumdaki insanlara bir çözüm getirelim. Bir fon kuralım, alacaklı da ödeyemeyen de bu mağduriyetten kurtarılsın, onunla ilgili bir düzenleme getirin. İcra ve İflas Kanunu'ndaki bu çağ dışı uygulamayı kaldıralım. Ama sizin bunlarla işiniz yok. Size gelen talimatlar bizi
Teşekkür ederim Sayın Işık. Teşekkür ederim.